Bizim bu seneki eğitim grubumuzla birlikte çalıştığımız tavşan senesi olsun dedim. Şu kapı çelengini gene bir derste yaptık. Bakar mısınız şunun şirinliğine?
Ebru Hanım, bu dersten kısaca bir bahsedelim mi hazır buradayken? Nedir?
Açtığımız o eğitimde fırçayı nasıl tutarsınla başladık. En son gaz beton örmeyi, sıva yapmayı, elektrik su tesisatlarına kadar her türlü detayın çok kapsamlı bir eğitim yaptık. Online olarak yaptık. Dünyadan bir sürü ülkeden katılanlar oldu. Evet. Evet, gördüğünüz gibi burada kullandığımız şeyler aslında çok basit. Gaz betonla örümler, üzerine çok basit dekor sıvalar, işte küpler, bu kadar ahşaplar. Bunlar biliyorsunuz telefon direkleri. Sen bakın o aynanın yanlarını hasır zannedersiniz ya, değil aslında.
Evet. Değil mi?
Değil. Bir gün otururken böyle bir kafam takıldı. Masa örtüsü, rattanlar çok pahalı olduğu için bildiğiniz muşamba masa örtüsünü aldım.
Evet.
Muşamba masa örtüsünün rengini boyayarak arkadaşlarımızla böyle rattan görüntüsü verdik.